Merhaba sevgili gönül dostlarımız. Her birinizi sevgiyle ve nur dolu niyetlerle selamlıyoruz. Yeni haftanın ilk anlarında kalplerinize huzur, evlerinize bereket, yollarınıza başarı diliyoruz. sekiz on dört Aralık günlerinin sizlere güç, umut ve sevinç getirmesini, iç dünyanızda yeni pencereler açmasını temenni ediyoruz. Önümüzdeki dakikalarda sizleri ruhu okşayan dualar, kalbi aydınlatan hikmetli düşünceler, gökyüzünün gizli mesajları ve hayallerinizi gerçeğe bağlayan ilham dolu manifestolarla bezeli muhteşem bir yolculuk bekliyor. Bu yolculukta her sözümüz size yön gösterecek, kendi gücünüzü daha derinden hissetmenize yardımcı olacak.
Bizi ilk kez izliyorsanız bu samimi ruh ailesine katılmaya davet ediyoruz. Kanalımıza abone olun, bildirim zilini açın ve ilham dolu bu sohbetleri hayatınıza dost edin. Bilin ki her biriniz bizim için çok değerlisiniz. Sizi çok seviyoruz ve her kelimeyi özellikle sizin için sevgiyle söylüyoruz.
sekiz on dört Aralık haftasının bilge mesajı şöyle fısıldar. Söz, insanın kaderini yazan kalemdir. Ne söylersen hayatına da onu davet edersin. Bu hafta sözlerinize daha fazla özen gösterin. Kendinize ve başkalarına söylediğiniz her cümle, geleceğinizin tohumudur. Niyetleriniz hayırlı olsun, dualarınız ışık saçsın. Kalbinizde kine değil, sevgiye yer açılsın. Bırakın her sözünüz bir umut kandili yaksın.
Şimdi yönümüzü bu hafta gökyüzü enerjisini en güçlü şekilde hissedecek burçlardan birine, sözün gücünü, zekanın hızını ve çevik düşünceyi simgeleyen İkizler Burcu'na çeviriyoruz. Sevgili İkizler, bu hareketli günlerde Merkür'ün aktif konumu iletişim yeteneklerinizi zirveye taşıyor. Zihniniz berrak, diliniz akıcı, düşünceleriniz çevik olacak. Güneşin desteği ise kendinizi cesaretle ifade etmenize ve yeteneklerinizi sergilemenize güçlü bir enerji veriyor.
Kariyer alanında ikizler için son derece verimli bir hafta. Fikirleriniz dikkat çekecek, toplantılarda sözünüz dinlenecek, yazışmalar, sunumlar ve yeni projeler başarı getirebilir. Medya, reklam, eğitim, satış ve iletişim alanlarında çalışan ikizler özellikle şanslı bir dönemden geçiyor. Yeni sözleşmeler, projeler ve işbirlikleri gündeme gelebilir. Dikkat etmeniz gereken tek nokta, kararları aceleyle ve yeterince düşünmeden vermemektir. Hız sizin avantajınızdır. Derin düşünce ise bu avantajı çok daha değerli kılar.
Aşk hayatınızda bu hafta kalbiniz söz ister gibi. İlişkisi olan ikizler, uzun süredir dile getiremedikleri duyguları paylaşarak ilişkilerinde yeni ve taze bir sayfa açabilirler.
Açık iletişim sizi birbirinize daha da yakınlaştıracaktır. Bekar ikizlerse beklenmedik bir mesaj, ani bir karşılaşma ya da internet üzerinden başlayacak bir tanışmayla romantik duyguların içine çekilebilirler. Bu hafta flört enerjiniz yükseliyor, cazibeniz artıyor ve ilgi odağı haline geliyorsunuz.
Maddi konularda ise dalgalı bir enerji söz konusu. Bazılarınız ani kazançlar elde edebilir. Ancak buna paralel olarak harcamalar da artabilir. Gereksiz alışverişlerden açınmak bu hafta çok önemli. Bir bütçe planı oluşturmak ve uzun vadeli finansal hedefler belirlemek sizin ana ödeviniz olacak. Para konusunda duygularınıza değil, hesabınıza güvenin.
Sağlık açısından ikizler için zihinsel gerginlik ön plana çıkabilir. Düşünceleriniz ne kadar yoğun çalışırsa bedeninizi ihmal etmeniz de o kadar önemlidir. Yeterince dinlenmeye özen gösterin. Telefon ve ekran karşısında uzun süre kalmamaya çalışın. Nefes egzersizleri, hafif yürüyüşler ve sakin müzik, ruhsal dengenizi kısa sürede yeniden kuracaktır.
Kişisel gelişim alanında bu hafta sizin için gerçek bir zihinsel uyanış dönemidir. Yeni bilgilere açık olun, çevrimiçi kurslara katılın, daha fazla kitap okuyun ve sohbetlere zaman ayırın. Sizin en büyük gücünüz düşünce zenginliğinizdir. Kendinizi ifade ettikçe potansiyeliniz daha da genişleyecektir.
Sevgili ikizler, en büyük avantajınız çevik zekanız ve değişen şartlara hızla uyum sağlayabilme yeteneğiniz. Siz hayatta sözle kapılar açanlardansınız. Unutmayın ki doğru söylenen bir söz bazen bir insanın tüm kaderini değiştirebilir.
Şimdi kalplerimizi yumuşatan bir duayla ruhumuzu güçlendirelim. Allah'ım, dilimizi hayra yönelt. Kalbimizi nurla doldur. Kararlarımızda bize hikmet ver. Adımlarımızı doğru yola yönlendir. Bizleri yanlıştan koru. Amin.
Yorumlara amin yazarak niyetlerinizi birleştirin. Kalbinizden geçen dilekleri paylaşın ki dualarınız sevgi dalgalarıyla daha güçlü yayılsın.
İkizler Burcu için güçlü manifestomuz. Ben sözümün gücüne inanıyorum. Berrak düşüncem ve cesur ifadem beni başarıya götürüyor. Fikirlerim değerlidir ve hayatımda bolluk yaratır. Çevrem sevgi, huzur ve başarıyla doludur. Aldım, kabul ettim.
Bu haftayı özetleyecek olursak, sekiz on dört Aralık, kendine güvenle konuşanın, kalbini samimiyetle açanın ve bilgiye sarılanın kazandığı bir dönemdir. Sözünüz ışık olsun, düşünceleriniz yollar açsın.
Her yeni gün size fresh fırsatlar getirsin. Öğrenin, paylaşın, sevin ve ruhunuzun sesine güvenerek ilerleyin.
Sizi çok seviyoruz. Bu hafta kelimeleriniz sevgiyle, adımlarınız başarıyla, kalbiniz huzurla dolsun. Yolunuz açık, ruhunuz aydınlık olsun.